Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün değerli takipçilerimin sorularını cevaplayacağım. Emre Demir çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Henüz düşünmedim çünkü yeni bir kanalız. Eğer YouTube kanalım ileride büyürse YouTube kanalımda çekiliş yapmayı düşünüyorum. Merve Çelik yani ablam demiş ki yaşadığın il ve tarihi yerleri tanıttığın görüntülü bir video gelecek mi? Beni tanımayanlar için söyleyeyim, Gaziantep'te yaşamaktayım. Yaşadığım yer Gaziantep olan tarihi yerlerini anlatacağım videolar en kısa zaman içerisinde videoda olacak. Kendi halinde biri canlı yayın yapmayı düşünüyor musun demiş. Canlı yayın yapmayı sizin istekleriniz üzere yapmayı düşünüyorum. Adi Çolak hayallerin nelerdir? Hayallerim çok var ama bazılarını da sizlerle belirtmek istiyorum. Okuduğum bölüm olan işletme bölümünü başarılı bir şekilde bitirmek istiyorum. İstanbul'a gidip Kadıköy'de Fenerbahçe'nin maçını izlemek istiyorum. Hayaller konusunda bir sözle bitirmek istiyorum. Hayaller ve hedefler doğrultusunda insanoğlu her şey yapması gerektiğini düşünüyorum. Funda Çelik yani annem sormuş, YouTube'da hedefin nedir? Yıl sonuna kadar abone sayım 500 ve sizin gibi değerli takipçilerime tarih dolu bilgiler paylaşmak istiyorum. Soru 6. Furkan Mars en beğendiğin lider kimdir diye soru sormuş. Mustafa Kemal Atatürk, çünkü bir milletin her şeyden vazgeçtiği zaman ortaya çıkıp bir milleti güneşi olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle ve özlemle anıyorum. Burak Müzik Türklerin iki hükümdarı Oğuz Kağan hakkında video gelecek mi? Galip Emre Şerbetçi Metehan'ı anlatacak mısın? Oğuz Kağan ve Metehan videoları 2 hafta içerisinde kanalımda olacak. Takipte kalmanızı dilerim. Guroç 0 Tarihe olan sevgin nasıl başladı? Tarihe olan sevgim lisede başladı. 9, 10 ve 11. sınıfta tarih dersime Züleyha Hoca girdi. Züleyha Hoca'nın tarihe anlatımı beni çok etkiledi ve tarihe olan sevgim o sayede başladı. Tarih sınavında 100 almam beni çok mutlu etti ve araştırmalar yaptım tarih hakkında. Tarihle ilgili çalışmalar yapmam beni mutlu ettiğini, son olarak da Fatih, üniversitemdeki Fatih Hocam'ın bana bilgiler paylaşması ve etkili bir şekilde konuşması beni çok etkiledi.
Daha sonra YouTube kanalı açmayı düşündüm ve YouTube kanalımı açtım. Hobilerim ve fobilerim nelerdir diye soru sormuş Sedat Yıldırım arkadaşımız. Hobilerim Fenerbahçe maçlarını izlemek, kitap okumak, pop müzik dinlemek ve sevdiğim insanlarla vakit geçirmek. Fobim ise koronaya yakalanmak, korona hastalığından korkuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.